Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İnternet Kafe Simülatörü oynuyoruz. Ben sadece bir kere oynadım oyunu tanımak için. Çünkü daha önce hiç oynamamıştım. Ama etrafı falan gezmedim. Sizlerle birlikte gezmek istedim. Yeni başlatacağım. Burada bankaya kredi şey diyor. Bence bu daha mantıklı. İsmi de Kahve Kafe. Çok güzel bir isim buldum. Videoları akşama atıyorum arkadaşlar. Çünkü sabah çekemiyorum. <clears throat> Öyle. Neyse arkadaşlar, bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız zaten ben bunun şeysinin, yani bölümünün devamını gelmesini gelecek arkadaşlar. Konuşamadım 2 saat. <clears throat> Öyle. Evet. <clears throat> Burada başladık. Buralarda bir şey yok. Ben bu kapıları açmaya çalıştım. Açılmıyor. Aha. Burası açılıyor. Tamam da. Bakın duş jeli. Hayatımda ilk defa sarı duş jeli gördüm. Neyse. İşte burası var. Bu perde. Evet. Perde, ilk başta ben bunu televizyon sandığım halde ama perde. Evet, bu bizim bilgisayarımız. Evet, hiç bilemeyecektiniz, o yüzden ben size söyledim. Öyle. Evet, burası da hem oturma odası hem mutfak. Arkadaşlar şu an yazlıktayız ve yazlıkta vlog gelmesini istiyorsanız 10 like'ı geçerse yazlıkta vlog çekeceğim arkadaşlar. Bu arada şu pizzayı gümletelim. Çörek de. Evet, neyse. Oyunun başlangıcında 10.000 dolarla başlıyorsunuz arkadaşlar ama bankadan kredi gibi bir şey alarak 20.000'le de başlayabiliyorsunuz ama onu sonra ödüyorsunuz şeyde. Buralara giriliyor mu? Ha, girilmiyormuş.
Öyle. Hiç etrafı gerçekten gezmedim. Bakın ama bir tek burayı biliyorum. Yemek yeme yeri. Satın al diyor ama. Bu ne lan? Ha, fan. Fantilatör. Teyze bak uçurdu beni. Neyse. Şurası bizim işte kafe öyle. Bura. Bura. Neyse arkadaşlar ben hemen burayı süpürüp geliyorum. Evet arkadaşlar süpürdüm ve sonra cinler süpürgemi ele geçirdi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Süpürgem duvarın içinde geziyor. Geri verin lan. Heh, verdi. Tamam. Atalım şöyle. Hemen bilgisayar alalım. Allah. Bu ne ya? Hemen bilgisayarın başına geçelim. Başla. Bu arada bazı yerler açık değil. Galiba oyunun ilerleyen zamanlarında açılacak. Ben ilk bodyguard almak istiyorum. Korumadan. Çünkü Allah çıktık ya. Gir gir bir daha gir. Çünkü o yani, paraları o alıyor diye biliyorum. Aa arkadaşlar bakın 8 bit. Ha yok bu 8. Ama ilk 8 bit almayacağım. Şu sandalyeden alacağım. Tanecik. Bir tanecik laptop alacağım. Hangisi en pahalısı? Bunu alacağım. Bir tane de masa alacağım. Heh. İlk böyle başlayacağım. Sonra 8 bit alacağım arkadaşlar. Bunun ismi 8 bit. Çünkü bodyguard'ımız bu tabii. Bu ne? Aa, ya. Lan burada tuvalet lan. Hayırdım papa. Bilgisayarımızı koyduk. Sandalyemizi koyduk. Koymadık, fırlattık. Aa burada bu da siyah masa. Allah deprem oldu. Şu arkaya yerleştireceğim arkadaşlar. Çünkü öyle olmalı. Şöyle koydum. <clears throat> Şuraya da koyalım. Dönder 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 dönder. Dön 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 dön. Çok dön. Bırak, ha. Sandalyemizi de koyup dükkanı açamıyoruz. Aha. Q neydi ya? Çok ters. Kaç dakika oldu bu arada? 6 dakika. Neyse direkt açalım. Bir de etrafı gezdirip videoyu bitireceğim arkadaşlar. Evet. Hazır. Aç aç aç. Kapıyı kapatma. Open the cafe. Bakalım. Ha bu arada sopayla hırsız veya evsizi dövebiliyoruz. Hele bir gelsin. İşte bu sopayla birazcık gezelim. Şura ne? Buraya hiçbir şey. Aa, evimizin penceresine bakabiliyor muyuz? Ben ona bakacaktım. Bura bizim ev. Bura bizim otel. Bakın şu. Şurada otel. O yüzden böyle otelimiz. Biri içeri biri girmiş. Bakayım. Aha. Aha dayı. Niye ağlıyorsun? Otur otur. Oy. Dayı ne oynuyor? Neyse sen oyna. Aha bakın bakın. Bir koyuyor. Ölüyor bak. Neyse biz etrafı gezmeye devam edelim. Aa ben bu adamı dövmedim ya. Hı. Buradan doğuyor galiba. Şuralar ne? Aha bak. Aa buradan doğuyor. Geber lan. Bir daha gel, bir daha gel. Hadi come on. Hı. Neyse tamam tamam. Video uzayacak. Aha. Buraya da girelim. Evet. Aha.
Nerelerdeyiz? Aha bak bir de gene burada. Nasıl lan? Ne oldu lan? Geber. Şuraya gidelim. Aa bu burada bizim eski yermiş. Oğlum bu ne lan? Ne kadar ışık var burada. Tövbe bura nereye ya? İnternet kafe oyununda böyle bir yer. Tövbe estağfurullah. Günah günah. Sen gitsene lan. Bir de bank şeyim soyuluyormuş. Aa soyulmamış. Nasıl çalışıyor? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla internet kafe simülatör videosunun gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.